Herkese merhabalar. Bugün sizlerle şöyle dalgalı, su yolu desenli örneğimin tarifini paylaşacağım. Örneğimiz iki sıradan oluşuyor. Bir sırada örneğimizi oluşturuyoruz. Dönüş sıralarında ise sadece sık iğne tekniğini kullanıyoruz. İlmekleri alışımızda biraz farklılık var. Fakat e, trabzan ve sık iğne yapmayı bilen herkesin çok rahat yapabileceği, böyle bizi sayılara boğmayan çok kolay bir örnek. Kurulumu çok kolay bir örnek. Dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Koltuk şalları, battaniyeler, hatta çantalarımızda bile. Şöyle biraz yakından bakalım isterseniz. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. İlk önce şöyle bir kilit yapalım. Projemiz neyse ona yetecek uzunlukta fakat on dokuzun katları olacak şekilde zincir çekelim. Zincirimizi tamamladıktan sonra son çekmiş olduğumuz zinciri şöyle elimizde tutuyorum. Üzerine üç zincir daha çekiyorum. Son çekmiş olduğum üç zincire değil, bir, iki, üç zincir atlıyorum. Dördüncünün içerisinden girip bir ilmek çıkarıyorum. Ve iki kere de tığımı boşaltıyorum. Yani buraya ikili trabzan çalışıyorum. İpliğimi tekrar tığıma doluyorum. Aynı noktaya bir trabzan daha yapıyorum. İpliğimi tığıma doluyorum. Aynı zincirin içerisine ipliğimi tığıma dolayıp tekrar aynı zincire ikili trabzan çalışıyorum. Çekmiş olduğum son üç zincir dahil bir, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzanı aynı zincirin içerisine çalıştım. Şimdi tekrar ipliğimi tığıma doluyorum. Bu sefer bu noktayı değil, hemen yanındaki zincirin içerisine bir ikili trabzan daha çalışıyorum. Şimdi aralara zincir çekmeden ipliğimi tığıma dolayıp bir zincir atlıyorum. Hemen onun yanındakine ikincinin içerisinden ilmek çıkarıp ikili trabzan yapıyorum. İpliğimi tığıma doluyorum. Bir zincir atlıyorum. Bir diğerine ikili trabzan çalışıyorum. Bu şekilde şu beşlimiz hariç dokuz adet ikili trabzan yapacağım. Aralarına zincir çekmeyeceğim ve bir zincir atlayıp hemen yanındakine batacağım. Şu an bir, iki, üçüncüyü yaptım. İpliğimi tığıma doluyorum. Bir zincir atlıyorum. Bir diğerine. dört, Batmış olduğum zincirin yanındakine atlıyorum. Hemen yanındakine. Bunu atlıyorum. Bir sonrakine. Bir tane atlıyorum. Hemen yanındakine. Bakalım. Beşli grubum hariç bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ikili trabzan yapmışım. Şimdi tekrar ipliğimi tığıma dolayacağım. Bu sefer bir zincir atlamayacağım. Beşli gruplarımıza başlarken ve gruplarımızdan, beşli grubumuzdan çıkarken arada zincir atlamadan trabzan çalışıyorum. dokuz tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi zincir atlamadan hemen yanındakinden girerek ilmek çıkarıyorum. Ve buraya beş tane ikili trabzan yapacağım. İpliğimi tığıma dolayacağım aynı noktaya. iki, aynı zincirin içerisine. üç, dört, beş. beş tane ikili trabzanımı çalıştım. Şimdi ipliğimi tığıma dolayacağım. Hemen yanındaki zincirin içerisinden girerek ilmek çıkarıyorum. Ve buraya da beş tane ikili trabzan çalışıyorum. üç, dört, beş. Bir beşli grubumu bir zincirin içerisine, diğer beşliyi diğer zincirin içerisine. Hemen yanındaki zincirin içerisine. Şimdi tekrar ipliğimi tığıma doluyorum. Aralarda hiç zincir çekmiyorum. Trabzan aralarında zincir yok. Beşli grubumdan çıkarken zincir atlamıyorum. Hemen yanındakinden batarak ilmek çıkarıyorum. Ve ara trabzanlarımı yapmaya başladım. Bu bir. dokuz tane araya ikili trabzan çalışacağım. Ve aralarında bir zincirlik boşluk bırakacağım. İpliğimi tığıma dolayacağım. Bir tanesini atlayıp hemen yanındakinden ilmek çıkaracağım. İpliğimi tığıma doluyorum. Atlıyorum diğerine. üç. Bu şekilde dokuz adet ikili trabzan çalışacağım.
dokuz tane ikili trabzanımı birer zincir atlayarak hazırladım. Şimdi hemen ipliğimi tığıma doluyorum. Bu sefer zincir atlamadan beşli gruplarımıza başlayacağız. Sıradaki ilk zincirime beş tane ikili trabzanımı yapıyorum. İpliğimi tığıma doluyorum. Hemen yanındaki zincirin içerisine beş ikili trabzan daha çalışacağım. Artık ara dokuzlu grubuma geldim. İpliğimi tığıma doluyorum. Beşliden çıkarken zincir atlamıyordum. Hemen dibindekinden batarak ara trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Bu bir. İpliğimi tığıma doluyorum. Şimdi sıradaki zinciri atlıyorum. Yanındakinden ilmek çıkarıyorum. iki, üç, dört. Sıradakini atlayıp hemen yanındakine sekiz ve dokuz. Tekrar ipliğimi tığıma doluyorum. Bu sefer zincir atlamadan hemen sıradakinin içerisinden girerek ilmek çıkarıyorum ve buraya beş tane ikili trabzan yapacağım. Başlangıçta yaptığım gibi bitişte de sadece bir tane beşli grup çalışıyorum. Bir zincir çekiyorum ve işimi ters çeviriyorum. Şimdi artık sık iğne çalışacağım. Fakat şu şekilde. Direkt trabzanı tığımın üzerine alarak ilmek çıkarıyorum ve sık iğne yapıyorum. Batmam gereken nokta buydu. Fakat buraya batmıyorum. Trabzanı tığımın üzerine alıyorum. Dönüş sıramın tamamında bütün trabzanları tığımın üzerine alacak şekilde sık iğne çalışacağım.
Evet, şimdi sıra sonuna kadar bütün trabzanları tığımın üzerine alarak sık iğne çalışmamızı ilerletelim. Evet, sıramın sonuna yaklaştım. Şurada bir trabzanım var. Onu da tığımın üzerine aldım. Bir alt sıramıza zincirle başlamıştık. Bunu da trabzan kabul etmiştik. Ona da batarak oradan da bir sık iğne çıkarıyorum. Şimdi üç zincir çekerek işimi ters çeviriyorum. Örneğimiz iki sıradan oluşuyor. Artık sürekli kendini tekrarlayacak. Yani ipliğimi tığıma dolayacağım. İşime ilk başlarken yaptığım gibi ilk sık iğnemin tepe noktasına beş tane ikili trabzan çalışacağım. Zincirimi bir kabul ediyorum. Yanına dört tane daha ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Aynı noktaya bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ikili trabzan çalıştım. Zincir çekmeden trabzanlarımı yapıyorum. İpliğimi hemen tığıma doluyorum. Beşli gruptan çıkarken hiç atlamadan hemen yanındaki boşluktan girerek buraya bir tane ikili trabzan çalışıyorum. Arada dokuz tane ikili trabzanım olacak fakat birer sık iğne tepelerine atlayarak yapacağım bunu. İpliğimi tığıma dolayacağım. Birini atlayıp hemen yanındakinden ilmek çıkaracağım. iki. İpliğimi tığıma doluyorum. Bir sık iğneye atlayıp bir diğerinden ilmek çıkarıyorum. Ve oraya ikili trabzan yapıyorum. İpliğimi dolayıp birini atlıyorum hemen yanındakine. Bir tane atlıyorum bir sonrakinden. Bir tane atlıyorum bir sonrakinden. Beşli grubum hariç bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane ikili trabzan çalıştım. Şimdi ipliğimi tığıma dolayacağım. Beşli gruplara başlarken sık iğne boşluğu atlamıyordum. Hemen yanındakinden batarak ilmek çıkarıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Şimdi aynı boşluğun içerisine beş tane sık iğne çalışacağım. İpliğimi tığıma dolayacağım. iki, üç, dört, beş.
İpliğimi tığıma doluyorum. Hemen yanındaki boşluğa beş tane ikili trabzan daha çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi aradaki dokuz tane ikili trabzanımı çalışacağım. İpliğimi tığıma dolayacağım. Çıkışta hemen dibindekinden başlıyorum. Şimdi birer atlayarak bunu bir kabul ediyorum. Bir atlıyorum hemen yanındakine. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz trabzanımı çalıştım. Şimdi tekrar iki tane beşli grup hazırlayacağım. Bir tanesi önümdeki ilk zincirin içerisine, bir diğeri onun yanındakine. İpliğimi tığıma doluyorum. Hemen yanındakine. beş tane ikili trabzan çalışıyorum. İpliğimi tekrar tığıma doluyorum. Hemen yanındakine bir beşli grup daha hazırlıyorum. İki beşli grubumu yan yana hazırladım. Sırada dokuz tane ara trabzanım var. Bunun için ipliğimi tığıma doluyorum. İlk önce hemen yanındakinden başlıyorum. Yanındaki sık iğnenin tepe noktasından. Şimdi birer atlayarak dokuz tane trabzan çalışacağım. Yaptığımı bir kabul ediyorum. İpliğimi tığıma dolayıp bir atlıyorum. İkinciden ilmek çıkarıp oraya da ikili trabzan çalışıyorum. Her seferinde bir atlayacağım.
dokuz. Şimdi tekrar ipliğimi tığıma doluyorum. Şu en son noktaya beş tane ikili trabzan çalışıyorum. Başlangıçta ve bitişte beşli trabzan gruplarım bir tane. Aynı noktaya beş tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum, işimi ters çeviriyorum. Dönüş sıralarımda sık iğne çalışıyorum. Fakat sık iğne çalışmalarımda şu tepe noktalarına batmıyorduk biliyorsunuz. Direkt trabzanın kendisini tığımın üzerine alıyorum. Her trabzanı şu şekilde kavruyorum. Buralara batmıyoruz. Trabzanı tığımızın üzerine alıyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar bütün trabzanları tığımızın üzerine alarak sıramızı ilerletelim. Evet, sıra sonuna kadar bütün trabzanlarımızı kavrayarak sık iğnelerimizi hazırladık. Evet, örneğimiz artık kendini sürekli tekrar edecek. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum ve işimi ters çeviriyorum. Hemen dibindeki noktadan başlayarak aynı boşluğa beş tane trabzan yapıyorum. beş tane ikili trabzan. Aradaki dokuz ikili trabzanımızı çalışacağız. Beşli grubumuzdan çıktığımız için atlamıyoruz. Hemen yanındakinden başlıyoruz. Ve artık bir atlayarak dokuz tane ikili trabzan çalışıyorum. dokuz tane ikili trabzanımızı çalıştık. Şimdi sıradaki sık iğnenin tepe noktasına beş tane ikili trabzanı yan yana çalışıyorum. Yani aynı sık iğnenin içerisine beş tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin tepe boşluğuna da beş tane ikili trabzan çalışıyorum. Beşli grubundan çıkarken sıradaki sık iğnenin içerisine bir tane ikili trabzan yaparak aradaki dokuzlu grubumuzu çalışacağız. Evet, örneğimiz bundan sonra kendini sürekli tekrarlayacak. Bu iki sırayı peş peşe tekrarlayarak örneğimizi oluşturmuş olacağız. Şimdi örneğimizi daha iyi görebilmek için ben birkaç sıra daha öreceğim ve işimizin nasıl ilerlediğini, ilerlediğinde nasıl bir model olduğunu sizinle tekrar paylaşacağım. İşimi bir süre daha ilerletip geliyorum.
Evet, örneğimiz ilerlediğinde de çok hoş, çok güzel şöyle dalgalı bir modelimiz ortaya çıkıyor. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Herkese iyi günler.